İki basamaklı A B doğal sayısından rakamları çarpımı çıkarıldığında otuz dört sayısı. Yani A B eksi A çarpı B eşittir otuz dört. Rakamları toplamı çıkarıldığında ise altmış üç sayısı elde ediliyor. Yani A B eksi A artı B eşittir altmış üç. Burayı toparlıyorum. Burası ne olur? on A artı B çözüm diyorum. Eksiyi dağıt. Eksi A eksi B eşittir altmış üç. Bunlar gider. dokuz A eşittir altmış üç ise A eşittir ne olur arkadaşlar? yedi olur. yedi yerine yazarsam burası yedi B'dir. Eksi burası da yedi çarpı B'dir. Eşittir otuz dört. Şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapalım isterseniz. Bu yedi B'yi yetmiş artı B diye yazayım. Çünkü iki basamaklı. Eksi yedi B eşittir otuz dört. Burası ne oldu? Eksi altı B. Burası yetmiş eşittir otuz dört. otuz dördü bu tarafa at eksi, bunu bu tarafa at artı geçer. yetmişten otuz dördü çıkarıyorum. otuz altı eşittir altı B. B de zaten altı gelecek. Çünkü altı çarpı altı otuz altı. E bize A artı B bölü A eksi B'yi soruyor. Yani altı artı yedi bölü e, yedi eksi pardon yedi, yedi artı altı diyelim. yedi artı altı bölü yedi eksi altı, o da on üç bölü birden on üç gelecektir. Cevabımız burada nedir? B seçeneğidir.